Efendim Ahmetciğim.
Abla neredesin?
Ay canım benim spadayım, masaj yaptırıyorum. Ne oldu?
Ha tamam. Deniz'in peşinde misin diye merak ettim.
Aa Ahmetciğim günahımı alıyorsun ama.
Tamam ablacığım, hadi çalışıyorum ben. Kapat.
Tamam hayatım, öpüyorum.
Gonca aşkım aramışsın ya, uyuklamışım bebeğim.
Sen bu saatte yatmazdın.
Allah öyle ya, sorma. Böyle adam kovalamaktan, adam vurmaktan anam ağladı be yavrum ya.
Sen bir hatlar mı yiyorsun yine?
Ya Allah Allah kızım, benim senden başka yediğim bir alt yok Allah'ını seversen ya. Hadi bir şey diyor musun? Kapatıyorum ha?
Gürdal iyi misin sen, hasta falan mısın?
Bilmiyorum vallahi Gonca ya. Böyle bir hafif kırgınlığım da var ama uyursam geçer gibi ha. Haberleşiriz sonra. Hadi kapatıyorum. Hadi bay bay. Oh, Allah Allah. Oo gençler var ya, Allah sizden razı olsun.